Şimdi şunu da belirtelim. on beşinci Başarsoft Teknoloji Günü katılımcıları adına, yani sizler adına Başarsoft, Yeşil Türkiye İşbirliği ile daha yeşil Türkiye, daha yeşil dünya için fidan bağışında bulundu. Şimdi değerli katkılarından dolayı Yeşil Türkiye Genel Başkanı Sayın Cafer Orhan'ı da sahneye davet etmek istiyorum. Güçlü alkışlarınızla. Sağ olunuz, hoş geldiniz. Sözü size bırakalım duygu ve düşünceleriniz için. Bir sertifika takdimi olacak herhalde daha sonrası için.
Öncelikle tekrar hepinize merhabalar. Söz buraya gelmişken, yeşile, ormana, doğaya gelmişken bizim de bir cümlemiz olsun istedik. Tabii öncelikle Başarsoft'un yirmi beşinci yılı kutluyoruz. Nice yirmi beşinci yıllar diliyoruz. Başarsoft tabii öncelikle daha çok C B S e, bir firması olarak biliniyor. Ama yaptığı yazılımlarla yeryüzünde tüm arazi sınıflarında, ormanlarda, tarım ve mera alanlarında, sulak alanlarda, şehrin ve yerleşim yerlerinin her birinde, her evimizde kullandığımız ürün ve hizmetler sunmaktadır. Tabii bunlar güzel, alkışlanacak şeyler ama bunun yanı sıra günümüzde yaşanan çevre sorunları, iklim değişikliği, orman yangınları ve diğer tüm çevresel sorunlarla da hepimiz yaşıyoruz. Bunun şahidiyiz. Bunlara da katkı sağlayan doğa dostu bir firmayla karşı karşıyayız. Biz bunu görmezlikten gelemezdik. Kendilerinize Yeşil Türkiye olarak biz de teşekkürlerimizi sunmak istedik. Bu nedenle kendilerine bir sertifika vermek istiyoruz. Bugünün anı sıra.
O sertifika da bende. Cafer Bey, şöyle vereyim yine sizi sağ tarafta misafir edelim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Ee, Yeşil Türkiye Ormancılar Derneği e, tamamen Orman Bakanlığımızın bürokratlarınca kurulmuş, çalıştırılan seksen bir ilde, e, dokuz yüz yetmiş üç ilçemizde ağaçlandırma faaliyeti yapabilen çok büyük bir organizasyon aslında. Biz de onlara verdikleri destekler için, yaptıkları çalışmalar için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda dışarıda standları var. Siz de kendiniz, kendi memleketinize veya yaşadığınız yere, e, katkıda bulunabilirsiniz ekstra olarak. Teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Sizleri yerinizde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Evet, Ahmet Bey de bahsetti. Yeşil Türkiye'nin hemen bu katta çıkışta fuaye alanında standı var. Hem kendiniz adına hem de memleketiniz adına bağışta bulunabilirsiniz diyelim ve devam edelim.